Baran Aksaka. Barış Alper yerden vurdu Ertaç. İkinci pozisyon. Top ağlarda gol. Galatasaray iki ikilik eşitliği yakalıyor. Skora bir kez daha denge geldi. Sertaç sektirdi. Sonrasında top ağlarla buluştu. Bir sakatlık da yaşanıyor orada. Galatasaray gol sevincinde yaşayamadı. Yusuf topu ağlarla buluşturdu ilk golde olduğu gibi ama sonrasında bir sakatlık yaşıyor. Sağlık görevlileri de ilk müdahaleyi yapıyor. İşte burada kaleci sektirdi. Yusuf topu ağlara gönderen isim oldu. Bir kez daha izliyoruz. Farklı açılardan Galatasaray'ın golü ekranda.